Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben birazcık hastayım arkadaşlar. Zaten sesimden de anlayabilirsiniz. Umarım bir an önce de geçer. Hemen sizlerle bugün ne yapacağımızı da söylüyorum. Bugün fırında sebzeli tavuk hazırlıyoruz. Ama bu tavuğumuzun özel bir sosu olacak arkadaşlar. Hemen onu da sizlere söylüyorum. Yani daha doğrusu malzemelerimizi hemen söylüyorum. Şöyle arkadaşlar, iki adet kalçalı but, istediğiniz tavuk çeşidini kullanabilirsiniz. Bütün olur, kanat olur, but olur. Yani tamamen size kalmış. Göğüs de olabilir isterseniz. Sonrasında şunu şöyle hemen bir kenara alayım ve bu güzel sosta neler olduğunu da sizlere söylemek istiyorum. Şöyle arkadaşlar, bir buçuk yemek kaşığı diyebilirim. Salçamız var, domates salçamız var. Şöyle balımız bizim de olmazsa olmaz. Sütümüz bizim de gerçekten böyle lokum kıvamında oluyor. Yani kesinlikle deneyin. Süt yoksa yoğurt da ekleyebilirsiniz gönül rahatlığıyla bu arada. Sıvı yağımız bizim de, karabiberimiz, kekik, bence kekik olmazsa olmaz. Yani ben tavuğa çok yakıştırıyorum. Kırmızı tatlı toz biberimiz burada, pul biberimiz, tuzumuz ve şöyle arkadaşlar soğanımız bizimle. Yani bütün malzemelerimiz, sosunda olan bütün malzemelerimiz bu kadar. Daha sebzelerini çıkartmadım çünkü biraz bekletmek istiyorum ben bu şekilde. O zaman artık yavaş yavaş bu güzelliğin hazırlanışına geçiyorum. Demiş olduğunuz gibi arkadaşlar, ben tavuklarımı çok güzel bir şekilde soslarıyla buluşturdum. Şimdi üzerini bir streç filmle örteceğim ve buzdolabıma dinlendirmeye alacağım. Bu tamamen vaktinize kalmış. Vaktiniz varsa dört beş saat, beş altı saat, hatta mesela kahvaltıdan sonra hazırlayın arkadaşlar. Akşama kadar o şekilde dayanabiliyor. Daha güzel oluyor. Yani ne kadar bu sosla beklerse tavuk o kadar lezzetli oluyor. Ama benim çok fazla vaktim yok çünkü karnım çok acıktı. Bugün çok işlerim vardı. Onları hallettim. O yüzden yemek biraz geçe kalmış oldu. Yani ben maksimum bir kırk beş bir saat kadar falan dinlendirebilirim buzdolabımda. O şekilde o zaman artık bu güzellik buzdolabına gidiyor. Biraz dinleniyor. Ben de bu sırada sebzelerimi hazırlıyorum. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Tavuğumuz toplam iki saat boyunca buzdolabında dinlendi. Sonrasında ben de şöyle fırın tepsimi çıkarttım. Aslında bu bir tava arkadaşlarım. Biz fırına da sapını çıkartıp sürebiliyoruz. Fırına da girebiliyor. Şöyle tavuklarımı soslamış oldum. Tavuklarımı koydum. Hemen etrafındaki sebzelerimize söylemek istiyorum. Patatesimiz var, havucumuz var, domatesimiz, çarliston biberimiz bizimle, e, kapya biberimiz bizimle. Bu kadar arkadaşlar. Yani sebzeler bu kadar. Evinizde olan tüm malzemeleri bu arada ekleyebilirsiniz. Benim evimde bunlar vardı. O yüzden bu sebzeleri tercih ettim. Şimdi şöyle sebzelerimin üzerine biraz sıvı yağ gezdireceğim, biraz tuz gezdireceğim. Ve bu güzelliği önceden ısıtılmış olan yüz seksen derece fırına alacağım ve üzeri nar gibi olana kadar kızartacağım.
Evet, tavuğumuz fırından çıktı arkadaşlar. Sebzeli ve özel soslu tavuğumuz toplam tam bir saat kadar pişti. Bu arada ara ara kontrol edin. Çünkü fırından fırına da farklılık gösterecektir. Şöyle sizlere bu halinde göstermek istedim. O zaman bu halinde gördüğünüze göre son olarak serviste görüşüyoruz. Ve fırında hazırlamış olduğumuz sebzeli ve özel soslu tavuğumuz hazır arkadaşlar. Servise hazır. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum ve artık yavaş yavaş da videomu kapatıyorum. Videom bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.